Köpek göründü. Olay yerine doğru gidiyor galiba.
Evet.
Düzakçaşehir mahallesinde çalışmak üzere gittikleri tarlada içinde 76 gram bilezik, alyans yüzük, 15 gram külçe altın ve 2500 lira bulunan çantayı bir ağacın dibine bıraktı.
Sola doğru dönüyor.
Poşetin içinde orada ağacın dibindeydi. Öyle söylemişti. Şimdi tam ağacın poşet, tam poşetin olduğu yere dolaşıyor şu anda.
Çantayı yerinde bulamayan çift jandarmaya ihbarda bulundu. Ekiplerce başlatılan çalışma kapsamında çevredeki güvenlik kameraları incelendi. Kayıtlarda sahipsiz köpeğin tarlaya girerek içinde ziynet eşyalarının olduğu çantayı alarak uzaklaştığı görüldü.
Poşeti ağzına aldı. Bu tarafa doğru geliyor. Ağzında. Hı, çıktı.
Çıktı. Devam ediyor.
Bölgede yapılan araştırmalar sonucu çantanın içindeki ziynet eşyalarıyla eksiksiz halde bulunduğu belirtildi.